Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Ben bugün kanalımda Malatya'nın meşhur yemeği olan analı kızlı tarifini detaylı bir şekilde malzemeleri, yapılışını sizinle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle malzeme listesini ekranda verdim. Şimdi iç malzemesi için soğanı kavuruyorum. Ayrı bir tavada da kıymayı haşladım. Haşlanmış kıymayı kavrulmuş soğanın üzerine ekleyip bir 10 dakika daha bu şekilde ocağın üstünde orta ateşte kavrulmaya bırakıyorum. İyice karıştırıyorum. Soğan ve kıymanın birbirine iyice karışmasını sağlıyorum bu şekilde. Daha sonra üzerine çok küçük doğranmış maydanoz ekleyeceğim. Şimdi hamuru için malzemeler ekranda var. Önce bulgurumu leğene aldım. Üzerine irmik, buğday nişastası, biber salçası, yumurta ve tuz ilavesi yaptım.
Biz bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Anaları böyle köftelerin. Biz küçük yapıyoruz ama bazı yapanlar biraz daha büyükçe yapabiliyorlar. Bu tamamen tercih meselesi. Ama Malatya'da analı kızlı genelde anası küçük yapılır. Kızları da yuvarlak oluyor arkadaşlar. Tamamen hamurdan yapıyoruz. İç malzemesi olmuyor kızlarında. Hamuru yuvarlak bir şekilde yapıp kızlarını hazırlıyoruz. Biz genelde anasını yaptık. Kızı pek yapmıyoruz ama o da ayrı bir lezzet veriyor analı kızlıya. Yani tamamen tercih meselesi arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Şimdi ablamla birlikte ben de analı kızlıyı yapmaya başladım. Gördüğünüz gibi işaret parmağımızla hamurun içerisini oyup hamurumuzu hazırlıyoruz. Daha sonra da bu şekilde olacak. Kıymalı iç malzemesini içine yerleştirip hamurumuzun ağzını kapatıyoruz. Analı kızlı uğraştırıcı, meşakkatli bir yemek ama bir o kadar da lezzetli, harika bir yemek. Avucumun içinde köftelerin ne kadar büyüklükte olduğunu fark etmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi pişirme aşamasındayız. Aslında tazeyken pişirmiştik ama o zaman video çekmemiştim. Bu gördüğünüz köfteleri derin dondurucudan çıkardık. Şimdi nasıl pişirildiğini sizinle paylaşacağım.
Öncelikle soğanı kavurdum. Biber salçası ve domates salçası ekledik birer yemek kaşığı. Sonra suyu kaynattık. Kaynattıktan sonra suyun ılımasını bekledik, yemek suyunun. Neden derseniz dondurucudan köfteleri çıkardığımız için dağılabiliyor. O yüzden köfteyi dondurucudan çıkardıktan sonra ılık suyun içerisine bıraktık. Eğer siz hemen yapıp yiyecekseniz kaynamış suyun içine tabii ki atabilirsiniz. Bu dediğim dondurucudan çıkardığımız köfteler için geçerli arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Beğeni, yorum yaparsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.